Çok güzel. Şimdi e, biraz sohbetin başındaki konulara dönen sorular da e, geldi. Onları da burada beraberce cevaplandıralım. Ama bu arada e, Özge Hanım demiş ki her diyetisyenin yöntemi mutlaka ki farklı elbette.
Evet.
E, peki sizce bazal metabolizma hızının altında diyet planlamak doğru mudur?
Asla değil. Ee, Ebrar Hanım'la da mesela arada sırada böyle işte konuşuyoruz. Ona da söyledim. Şimdi e, Diyetkolik sistemi bize bazen uyarı veriyor. E, dikkat işte bazal metabolizma hızının üzerinde bir program planladınız diye. Ben bunu Ebrar Hanım'la paylaştım. Bilmiyorum size ya da teknik ekibe belki iletmiştir ya da bilmiyorum belki bir toplantı konumuz olacaktır ileride. E, bunun aslında değiştirilmesi gerekiyor. Çünkü bizler zaten e, bazal metabolizma hızına inmemeyi tercih ederiz. Mümkün olduğunca diyorum yani kişinin e, bir günlük, iki günlük e, bir beslenmesini e, alın. Daha doğrusu ben şöyle yapıyorum. Bir gün hafta içi bir günün beslenmesini alıyorum. Bir de hafta sonu çünkü çok değişebiliyor. E, buna uygun şekilde hani e, program yani planlıyorum. Bu inanın bana hiçbir zaman bazal metabolizma hızına inmiyor. Ne zaman inebilir? Şimdi başlarız işte. Benim ilk listem, listelerim açıkçası çoğunlukla kişilerin de tüketimi de o yönde. bin sekiz yüz bin dokuz yüz kaloriden başlıyor. Ee, haftalar ilerledikçe gitgide gitgide kaloriyi kesmiyoruz aslında, daha başka artık e, sistemlerde <laughs> besleyebiliyoruz ama e, kişi mesela bin sekiz yüzle başladı. E, ilk hafta, ikinci hafta biraz yetersiz oldu. E, başka bir sisteme geçtiniz falan. Arada sırada e, deneme yanılma yöntemiyle aslında ilerliyorum. Bakın benim ofisimde de böyle. Diyorum ki bakın ilk hafta deneme sürecimiz. Ben de göreceğim bakalım sizin metabolizmanız bu kadar kaloriye, bu beslenme düzenine ne cevap verecek? Yarım kilo mu yağ gidecek, iki kilo mu yağ gidecek, tartı gitmeyecek mi yoksa hatta yukarı mı çıkacak? Ee, ben de bilmiyorum diyorum. Çünkü o bazal metabolizma hızımızı zaten biz işte yaşımıza bağlı değişiyor, ilaçlara bağlı değişiyor, e, hareketimize, aktivitemize bağlı olarak değişiyor. E, yani orada hesaplanan da ne kadar doğru değer, e, o da tartışılır. Çoğu zaman bir tık yavaşlatmış oluyoruz ama yine de bazal metabolizma hızının altına inmek e, çok en son tercih. Çünkü gerçekten bazen yoyo etkisine girmiş danışanlar da oluyor. Bunu ilerledikçe fark ediyorsunuz. Ama benim hep minimum e, bazı özel listeler dışında kişinin bazal metabolizması bin dört yüzse hep uyarıyorum e, bin beş yüz bin altı yüzlerin altına inmeyin diye. E, çünkü bu dinlenme metabolik hızdır. Bu kişi bütün gün bir şeylerle uğraşıyor. Mutlaka ki en az bir yüz iki yüz kalori üstüne bari çıkmamız gerekiyor. Bu bilinen, e, yani bilmiyorum, e, Bir hatadır demeyeyim ya, bu bil-, bilmemesi gereken bir şeydir. Zaten bu şekilde eğitim almadık. E, mesela e, yine Diyetkolik aracılığıyla Almanya'dan bir danışanım var benim, e, bir mühendis bey. E, gerçekten yani kişinin bazal metabolizma hızı iki bin dört yüz iki bin üç yüz örneğin. Ama kişinin tüketimini alıyorum. Bakın bu da bir şeydir. Çok nadiren başıma gelir. Tüketimini alıyorum. bin beş yüz bin altı yüz kalori. Ee, e, o zaman ne yapacağız? E, diyorum ya tüketim alın diye. Onun yine de bir yüz iki yüz kalori üstünden başlıyorum. İnanın bana zayıflama geliyor. İnanın bana doğru ve düzenli beslendiğinizde e, zayıflama geliyor. E, hiç şüpheniz olmasın. E, o nedenle benim ilk listelerimi görenler hep şaşırırlar. Özge Hanım, normalde bu kadar yemiyoruz ki bu kadar ekmekle biz zayıflayacak mıyız diye. Hiç merak etmeyin diyorum. O konuda ben, ben gerçekten kefil olurum. <laughs> E, kesinlikle zayıflama başlıyor. Çok kısıtlı listeler, bazal metabolizma hızının altına indiğimiz listeler sürdürülebilir olmuyor zaten. Danışanı da bıktırıyor. Devam edemiyorlar. E, siz olması gerekeni bilimsel e, olarak da hani bilimsel kimliğinizi ortaya koyarak anlatırsanız e, bazal metabolizma hızı nedir? Ufak ufak da işte her görüşme insanlara bir şey öğretiyoruz aslında her seans. Yani ben her seans ne konuşacağım, sadece diyet konuşmamak lazım. E, işte bazal metabolizma hızı nedir? Gün içinde ne kadar enerji harcarız? Nereden başlamalıyız? Şimdi bin sekiz yüz kalori listeyi verince danışan beni bırakabilir değil mi? Neden bırakmıyor? <laughs> Çünkü ben neden bu kaloriden başladım? Ee, neden buradan başladım? Ee, işte bazal metabolizma hızımız nedir? Şu anda konuşurken bile şeker tüketiyorum bakın. İşte hani şeker zehir midirlere giriyorum oradan mesela. Ee, öğretmek çok önemli. Ee, kişiler kesinlikle danışanlar e, bu konuşmaları dinledikten sonra da hayranlıkla devam ediyorlar. Size inanarak devam ediyorlar.
Zaten Özge Hanım, zaten bu süreç şey değil mi? Bir, e, yani sağlıklı beslenme yolculuğu aslında. Ana bir problem ortaya çıkıyor.
Yolculuk.
Yani bir kilo verme, kilo alma ya da kilo koruma, e, beklentisi ve isteğiyle yola çıkıyor.
Evet. Evet.
Ama her birinde de yani kilo almak istiyorsak da, vermek istiyorsak da ya da korumak istiyorsak da aslında sürdürülebilir sağlıklı beslenme metodolojisini sizlerden öğreniyor olmamız lazım. Yani sadece ver-, verilen diyet menüsüyle zayıflamak için planlama yapmak değil, e, o zayıflamak yolculuğunda aslında sağlıklı beslenip sonrasında verilen kilolara gelinen kiloyu korumak ve bundan sonra da işte daha sağlıklı bir bünyeye sahip olmak için sizin dediğiniz gibi, e, danışanlar
Evet. Değil. O bazı söylediklerinizin kalıcı olabilmesi için nedenlerinizi anlatmak lazım.
aynen öyle. O danışanlarla kurulan ilişkiler ve çok anlamlı oluyor.
Bazal metabolizma hızı çok yüksek çıktı. Kendi tüketimi bin beş yüz bin altı yüzlerdeyse ona o kadar, o, o kalorilik bir liste veriyorum. Ee, ve e, genellikle şimdi kişi diyete girdiği için daha da kısma eğilimine giriyor. Diyetkolikten görüyorum kayıtlarını. Ee, diyorum ki işte nokta nokta bey bin iki yüz bin üç yüz kalorilik besleniyorsunuz. Lütfen bunu yapmayın. İyi gidiyorsunuz diye kendinizi iyi hissediyor olabilirsiniz ama önemli olan sonrasını görmek.
Önemli olan ben sizi, size bir ayda on kilo verdirecek, şimdi otuz kilo fazlanız var. Bir ayda on kilo hızlıca vermek midir önemli olan, yoksa o otuzuncu kiloyu verdiğiniz günü görmek midir diye hep o konularda uyarıyorum.